Evet.
Tamam mıyız?
Evet.
Evet, hoş geldiniz Nil Hanım. Merhabalar, nasılsınız?
Hoş buldum. Merhaba. Sizi sormalı.
Çok teşekkür ederiz. Muhteşem bir Yaza Merhaba Partisi. Neler söyleyeceksiniz?
Evet. Ee, yaz geliyor bildiğiniz üzere.
Evet, kesinlikle.
<laughs> Heyecanlıyız işte, projeler başladı şimdi, çalışıyorum. Ee, hemen iki arada bir derede burayı da ayarladım, geldim. Öyle keyifliyim, çok güzel bir ortam var. Hava da çok güzel bugün şansımıza.
Kesinlikle. Siz de çok güzelsiniz.
Yağmur yağıyordu kaç gündür.
Çok şık hazırlanmışsınız.
Çok teşekkür ederim.
Nasıl hazırlandınız gece, onu da soralım.
Bir saatte hazırlandım. Şimdi hazırlanıp geldim hatta. <laughs>
Hoş geldiniz. Projeler dediniz, yaz geliyor ama galiba çalışacaksınız.
Evet, çalışacağım. Yaz kış artık çalışacağız karınca gibi.
Nasıl bir proje geliyor peki biraz?
Çok güzel bir proje geliyor. B K M'nin, Gani Müjde'nin bir işi. Ee, yani bu sefer dram yapıyoruz. Ama hani durum komedileri de var içinde biraz. Ee, bakalım değişik bir şey olacak. Farklı bir şey. Çok heyecanlıyım onun için de. İnşallah çok güzel olur. Hepimizin işi çok güzel ilerler bu sene diye düşünüyorum.
İnşallah diyelim. Çok teşekkürler. İyi eğlenceler.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Buradayız.
Yüzü çekebilir miyim ya?
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Buradayız şimdi. Bir detay alalım.
Tamam mıyız?
Evet.